Ha yani kocan seni kimle boynuzluyor onu öğrenmek istiyorum.
He vallahi siz nasıl anladınız? Köyde arkadaşlar söylemişti, bu adam her şeyi biliyor demişti. Vallahi ben inanmamıştım. Kusura bakmayın hocam ama insan dolandırıcılar var. Kimseye ne diyeceğini bilmiyor, kime nasıl inanacağını bilmiyor ki. Ama size itimadım tamdır hocam. Bu adam beni aradı, dedi ki babanın evine git dedi. Ben istemedim. Ondan sonra zorla götürdü. Ondan sonra aç mısın, susuz musun, nasılsan hiç sormadı. Dedim ki sen 2 milyar para alıyorsun. Sen bu paraları ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bu paraları? Eve niye getirmiyorsun? Ondan sonra karılarla kızlarla niye yiyorsun? Adam dedi ki bana masumu oynama. Bana masumu vurma dediğim şerefsiz insan her yerde şerefsizdir. Bu adam şerefsiz işte.
Tamam kızım tamam, sıçma beynime tamam.
Ne diyeyim ben bu adama, ne diyeyim? Ama hocam yani ne yapayım? Şerefsizlik yapıyor bu adam.
Böyle mi? Böyle mi?
Düşünsene. Serinin ilk filmini Rafet'le çekiyoruz. The Egzozcu G ile.
Nasıl oldu bu iş?
Valla filmde doktor rolü oynuyordu. Bir yere galiba biraz fazla heyecanlandı, kendini role kaptırıp. Allah taksiratını affetsin.
Çok hızlandı, çok.